Yayların Satürn on ikinci evinden vurdu. Yaylar, yay iyimser bir burçtur. Hümanisttir aynı zamanda. Ee, falan. Fakat yöneticisi Jüpiter olduğu için her şeyin bir abartısı var onun. Onun için yaylara sistemde biraz abartma. Onun için on ikinci evden onlara kendilerini yeniden yapılandırmaları için, yeni kodlar ekmeleri için Satürn on ikinci evden onları biraz zorladı. Hastalıklar, zayıflıklar evidir aynı zamanda on ikinci ev. Bir sürü rahatsızlık, sorun, problem verdi yakın çevrelerine verdi, birçok yay yakınlarını kaybetti. Ee, şu anda terazideki Mars onların on birinci evlerinden geçiş yapıyor. on birinci ev topluma hizmet evidir. Arkadaşlar evidir. Şu anda e, Mars'ın orada retrosu arkadaşlarını iyi seç mesajı veriyor. Ee, arkadaşların içinde bir temizlik yap. Bundan sonra hayatına sokacağın kişilere de dikkat et. Yeni arkadaşlar tanıyacaksın. Fakat bu arkadaşların içinde seçici olmaya özen göster. Çünkü yay sosyalleşmeye en yatkın burçtur. Yay burçları çok aşırı sosyaldirler. Kalabalıkların içinde kendilerini kaybetmeye yani müsaittirler. Öyle söyleyeyim. Ee, yeniden denge düzeni bul, arkadaşlarını iyi seç e, derken bir yandan da başkalarıyla birlikte işler yapmaya başlayacaksın. Kendini disipline et. Ee, yeni kazançlar elde etmeye başlayacaksın. Çünkü sekizinci evde başkalarıyla birlikte kazançlar geliştirmeye başlayacaklar. Yay burçları, Oğlak burçları on birinci evlerinden Satürn etkisi aldılar. Oğlak'ın kendi yöneticisidir aynı zamanda Satürn. on birinci ev topluma hizmet. Zaten baktığımız zaman şu anda bir Plüton var Oğlak burcunda. Ne demek? Değişim, dönüşüm demek. Oğlak'a da diyor ki kendini değiştiresine biraz hayata. Ee, yani çok kontrolcüsün, kendini kendin kısıtlıyorsun, çevreni kısıtlıyorsun. İş hayatında çok iyisin çünkü inşa eden burçtur. Oğlaklar yapar, inşa eder, koyar ortaya. Ama sistem artık bunu çok fazla istemiyor. Yani yöneticiler gördüğünüz gibi zaten şu anda çok zorlanıyorlar. Yöneticiler demek Oğlak demek, Satürn demek. Demek ki Oğlak burçları da iş hayatlarında aşırı kontrolcü olmamaları gerekiyor. Aslılarıyla, üstleriyle ilişkilerini dengelemeleri gerekiyor. <coughs> Güzel haberlerde şu Oğlak burçları Mayıs ayı ile birlikte evlilik yaşamaya başlayacaklar. Evlilik ve aşk esneyecekler tabii hayata. Hay-, e, onun için de aşk ve evlilik ilişkilerine kendilerini açmaya başlayacaklar. Sağlıklı, sağlam evlilikler için Temmuz ayını öneriyorum. Temmuz'dan sonrasını. Şu retrolar bir kalksın.
Bir dengelensin biraz. Herkes, yani dengelensin demek herkes bir karışıklığın içinde, bütün burçlar aslında baktığımız zaman bu karışıklık bir gitsin, herkes ne yapmak istediğini bir farkına varsın. Onun için acele etmeyin diyorum ya. Hani yeni kararlar almayın, yeni seçimlerde çok acele etmeyin, biraz düşünerek hareket edin, maddi dengelerinizi e, dengeleyin, yakın çevrenizde bir temizlik yapın. Yani bu çok önemli. Hepimize sistemin şu anda verdiği mesaj bu: yakın çevreni temizle. Önce bir kendini değiştir ama. Sen değiş, yakın çevren. Zaten sen değişince otomatik değişim gösteriyor. Ee, onuncu pardon, Kova burcu e, Satürn onuncu iş evlerinde problem yarattı. Onları biraz e, git, nasıl söyleyeyim, e, geri bıraktı. Yapmak istedikleri şeyler konusunda e, onları ön plana çıkartmadı. Çünkü e, Kova özgürlüğüne çok düşkün bir burçtur. Devrimcidir aynı zamanda. E, iş ve kariyer evlerinde onları biraz sınavdan geçirdi. E, çünkü onların idealleri çok yüksek. Ee, onun için kırıp dökebiliyorlar kovalar. Sabit olduğu için kırıp dökebiliyorlar.
Peker Bey.
Onları da güzelce böyle, çünkü toplum önünde olmayı çok sever onlar.
Biz ayrıca konuşalım isterseniz Satürn diye.
Aynen. İş hayatıyla ilgili bir vurdu. Dedi ki siz gerçekten ee, bu anlamda sınanacaksınız. Dikkat edin. Eee Koç bireyseldir. Sistemde diyor ki evet, yani bireysellikten kastı sistemin diyor ki bireysel sorumluluklarınızı alın diyor. Yani kendi kafanıza göre hareket etmeyin. Biz enerjisi taşımasına rağmen rengi siyahtır kovanın. Yöneticisi Uranüs e, mavidir. Ama kendi yöneticisiyle bile kova zıtlık yaşıyor ki bırak yani birey sistem arası isyan diyorum kovalar için. Ee, kova burçları günlük rutin işleri, hizmet alanlarında değişim gösterecekler. Ee, onlar da yeni işlere başlayacaklar. Temmuz ayı ile birlikte iş hayatları değişecek. Biraz daha hmm, birlikte beraber çalıştıkları kişilerle paslaşacaklar. Ben bilirim, ben yaparım, ben ederim değil de birlikte yapalım, beraber yapalım. Biz enerjisiyle hareket edecekler. Niye? Derslerini iyi aldılar. Ee, Balık burcu dokuzuncu sosyal evden aldı Satürn etkisini.
Balıklar.
Balıklar çok var. Uzun konuşun lütfen.
Satürn
Her zaman balık burcu en kısa konuşulan burçtur.
Bak buradayız <laughs> biz de bak.
iyi.
Evet, en kısa anlatılır.
En sona geliyor artık süre kalmıyor, bir şey kalmıyor. Bitti diyorlar yani.
Yoruluyorlar, yoruluyorlar.
Ama süreden alıyorsun.
Şimdi büyük bir sabırla dinliyorum. O on bir burç kadar on ikinciyi anlatacak.
Bebeğim bak bugün zaten bugün zaten e, şu anda ay boşlukta hareket ediyor.
Evet, aynen, aynen.
Saldık çayıra, Mevlam kayıra, buradayız. <laughs>
Evet, aynen.
Açısız olma hali demek, dağılma demek aslında. Yani, e, olayların yönünün nereye gideceğini kestiremiyoruz demek.
Doğru yerde.
Bak biz de kestiremiyoruz. Gidiyoruz işte burada.
Kontroldeyiz.
Balıklar dokuzuncu evleri, yani dokuzuncu ev sosyal hayat demek. Sosyal alanlarında kısıtlandırdılar. Arkadaşlarını kaybettiler. Eğitim, yayıncılık konularıyla ilgili sekteye uğradılar. Neden? Neptünyen oldukları için dağılıyorlar. Yani konsantre olamıyorlar. Neden? Çok duygularıyla hareket ediyorlar. Şu anda sistem onlardan hani dokuzuncu evlerine niye geçti? Satürn onlara dedi ki siz çok fazla duygularınızla hareket ediyorsunuz. Dağılma etkisi yaratır Neptün. Çok ruhsallaşmak istiyor balıklar. Balıklar bir uçası var balıkların.
Bak yanında iki balık oturuyor, ona göre konuş.
Ama sistem pardon. Ama sistem şunu söyledi.
Benim de yükselenim balık.
Yavaş dedi. Kablosuz bağlantı yayını kurmak kolay. Ama çok tehlikeli. Neden? Düştü. Burada yer çekimi var. Düşersen maazallah kafa falan patlar. Onun için <laughs> fazla uçmayın dediler. Çünkü balık Neptün'den dolayı, bir de Neptün ileri harekete geçtiği için aşırı derecede ruhsallık, ruhsal bir genişleme verdi. Aşırı genişlediler, dağıldılar, toparlanamadılar. Onun için de onların bir geri çekilmesi istendi. Sosyal hayatları bir kapatıldı onların. Biraz kendinizle bir baş başa kalın. Kendi ruhsallığınızla bir genişleyin diye onlara izin verildi. Niye? Son burç olduğu için ve bütüne bakan, e, ruhlar oldukları için onların görevleri var. Balıkların özellikle iki bin on beş yılında balıkların görevleri çok büyük sistem için. Çünkü bütüne bakan ruh balık, e, burcudur. Onun için de onları biraz kendi içlerine, kabuklarına çekti. Ruhsal dünyalarınızda biraz daha bir genişleyin. Bir olma potansiyelinizi bir yükseltin. Önce bebeğim bir kendini mutlu et. Ondan sonra <laughs> başkalarını mutlu et edeceksin. Biraz sağlık sorunları verdi onlara. Aile yuvalarını dağıttı.
Ne zamandan bahsediyorsunuz dağıttı derken?
Ee, Satürn, Satürn'ün girişinden bahsediyorum.
Bundan öncekinden mi?
Nereden e, sınavlar var? Satürn ne yaptı?
Bunlar son haberler.
Hayır, iki bin on dörtten mi bahsediyorsunuz?
Parantez içinde dinle.
Hayır.
Ha, şimdi şu ana kadar olandan mı bahsediyorsunuz?
Evet.
Evet, şu ana kadar olan balıklara ne oldu? Şu ana kadar. Ondan bahsediyoruz. Neptün balık burcunda ruhsallaşma demek. Balık zaten bütünü e, bakan bir burç olduğu için ruhsallaşma yönünde Satürn onlara ne yaptı?
Tamam.
Kendinize çekilin dedi.
Dön kendine bak.
Ha, dön kendine bak, senin hizmetin büyük dedi. Önce kendi içinde bir dengelen dedi. Ondan sonrasında çık dışarıya, hizmetin büyük olacak diye balıkları sınadı. Ama maddesel açıdan baktığımız zaman işlerini kaybettiler, aşklarını kaybettiler, krizleri büyük atlattılar. Sağlık sorunları yaşadılar. Ee, şu anda da başkalarıyla birlikte yeni işlere hazırlanıyor balıklar. Mayıs ayına kadar ee, çok istikrarlı olmayacak. Başkalarıyla birlikte beraber ortaklaşa yapacakları işler konusunda çok istikrar olmayacak Mayıs ayına kadar. Değişimkenlik var orada. Değişim gösterecek ama Mayıs'tan sonra daha kalıcı istikrarlı işlere başlayacaklar. Yıldızları da parlamaya başlayacak. Çünkü neden? Yaratıcı güçleri ortaya çıkacak. Beşinci ev aynı zamanda kişinin kendi yaratıcı gücü demek. Keşfedecekler. Birçok balık kendi yaratıcı gücünü keşfedecek, kendi hünerlerini seçecek. Kendi hünerleri neymiş, potansiyelleri neler? Onlarla birlikte bütüne hizmet e, etmeye başlayacaklar. Bu arada e, çocuklar evidir aynı zamanda. Çocuklarıyla ilgili güzel gelişmeler yaşamaya başlayacaklar Temmuz ayından sonra. E, hayvan bese, besleyen, bakan e, balıklar birçok hayvanlarını kaybettiler. E, böyle de bir şey var. E, beşinci ev e, aynı zamanda dediğim gibi yaratıcılık evi. Kendi yaratıcılıklarını ön plana çıkmaya başlayacaklar. Ee, sanatsal konularda yer alacaklar. Eğitim, yayıncılık, tanıtım, sanatsal e, e, uğraşlarla daha çok uğraşmaya başlayacaklar. Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Yükselenlerle
O şimdi doğum haritasına.
Onlara girersek bitmez ha?
Şimdi ben genel olarak burçlar hakkında birkaç bilgi veriyorum ama hepimiz bir dünyayız.
Kesinlikle.
Değil mi? Ben şimdi balık dedim. Balıkların hepsi aynı şeyi yaşamayacak. Koçlara söyledim aynı şeyi yaşamayacak.
Yükselenler var vesaire.
İlahi planımız var, doğum haritamız arkadaşlar. Orada kişiye özel hizmet, kişinin bütününe hizmet veriyoruz. Yani kişi geldiğinde burcundan başlıyoruz. Yükselen ay burcu, kendini nasıl ifade ediyor, nasıl düşünüyor, duygusal ihtiyaçları nelerdir ki değişkenlik de gösteriyor ki ben ilerletilmiş harita çok bakarım bu yüzden. Yani natal doğum haritan, yaşamından, doğumundan ölümüne kadar bu tezahüründe, yaşam, doğumundan ölümüne kadar neleri yaşayacaksın? Kaç kere evleneceksin? Kendini yaşama nasıl ifade edeceksin? Kariyer yapacak mısın? Hangi konuda yapacaksın? Yani sana ait her türlü bilgi orada kodlanmış. Ona natal horoskop diyoruz. Kişiye özel harita. Kendine ilgili bilgiyi oradan alabilirsin. Progresi var. Bir de e, transitte şimdiki zamanda yakında beni neler bekliyor her konuda. Sağlık, aşk, para. Progreste beş yıl, on beş yıl sonra sen kimsin, neredesin gibi düşün. Yani bu şekilde.
Teşekkür ediyoruz arkadaşımız.
Hani aldım.
Teşekkür
Benim bir sorum var canım sevgilim. Şimdi e, gene ben size e, şey Türkiye pistine çekiyorum.
Haydi geçelim.
Şu bayrağımızdaki birisi Hilal, birisi Venüs.
Hı.
Şu pozisyondayken e, kurgulanmış bir yapının e, üç aşağı beş yukarı bana şeyini söyleyebilir misiniz?
Sor ya.
Yapısını ya da işte nesini.
Çok ağır bir soru bu.
Yani e, özür dilerim, geri de alabilirim sorumu.
Nezire Hanım soru var.
Efendim.
Yarın toplantı mı var dediniz?
Yarın arkadaşlar, pardon, yarın pazar günü, yarın toplantı yok, pazartesi yanlış söyledim.
Pazar günü yarın. Pazar.
Bedensiz dedin ya.
A, bedensiz olarak tabii ki her an toplantıdayız zaten.
Seher Hanım duydun değil mi?
Ya bedensiz olarak her yerdeyiz.
Her yerdeyiz, her an toplantıdayız. Pazartesi günü o, e, derneğimizdeyiz. Gelmek isteyen herkese derneğimiz açıktır.
Canımın içi, ben Türkiye açısından böyle ufak tefek birkaç giriş yaptım.
Evet.
Hı.
Ha, baktığın zaman çok kötüye gitmiyoruz. Çünkü ilahi güç e, bizi koruyor. Neptün ve e,
Boş ver. O kısmı anlatın.
ha, Jüpiter'den dolayı.
Daha önce anlatmıştın.
Ay ve Yıldız'ı
Aha.
Şu birlikteliği
soruyor.
Hı.
bize tesirini soruyorum.
Ay ve yıldızı.
Çünkü ay biliyorsun duyguları, hayır horoskoptan soruyorum.
Ay ve
Yani acaba acaba e, ha, e, acaba e, Türkler hani ilk devlet kurmaya başladıkları zaman başlar bu ay yıldızın bir araya gelmesi, derler ki işte suya vurmuş ayla yıldız karşılıklı diye.
dünyaya nam salacağız. Öyle söyleyeyim.
O andaki gök haritasını tabii bulmamız belki mümkün değil ama tahmin etmemiz mümkün olabilir. Ay horoskopta ve yanında Venüs.
Ayla Venüs.
Karşısında mutlaka bir düğümler vardı.
Hı hı.
Yani en azından bir kuzey yıldızını almıştı yanına.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Bunun hakkında çok net olarak doğru bilgi verebilmem için gerçekten, çünkü mat- astroloji matematik hesap işidir.
Biliyorum, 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 biliyorum.
Tekniktir, bilimsel. Biz ne yapıyoruz? Bunları burada birkaç bilgi olarak size sunuyoruz ya. Çalışıyoruz.
Hı.
Yani bütün gün gökyüzünü inceliyoruz, matematik hesap yapıyoruz. Yani şey gibi değildir, astroloji fal gibi değildir. Tamamen bilimsel bilgi sanatıdır. Aynı zamanda yaratıcılık da gerektirir. Tabii aynı zamanda ilim sanatıdır çünkü. İlim ve e, bilim e, dalı olarak geçer. A- Ama dediğim gibi bununla ilgili çok doğru bilgi için e, matematik hesap yapmak gerekiyor orada.
Peki ben o zaman şöyle bir atış yapabilir miyim?
Buyurun, yap canım, at canım, at, at.
Bir atış yapayım, değişiklik olsun. Konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Do- vaktimiz doldu mu?
Ee, dolmak üzere.
Kapının önüne konmak üzere miyiz?
Yalnız bu ayla yıldız konusunda ben küçük bir e, saptama yapacağım.
Eyvah, yarım saat konuşacak.
Hayır, sadece... <laughs> Hayır.
Aç başladı.
Ofisten
Ondan
Arkadaşlar, ne zaman Türk ordusu bir zafer kazansa mutlaka Ayla Yıldız iç içe gelir.
Hı.
Evet, bu kadar söyleyeceğim. Kıbrıs çıkarmasında vardı, e, sınır harici e, geçişlerde vardı. Bunu izleyin. Evet canım, buyur şimdi.
Şimdi e, sevgililer, ben şöyle bir atış yapıyorum.
Nasıl? Hayır.
Yani soruyu sordum da sorduktan sonra benim de aklıma gelenler oldu. İyi saatte olsunlar ne yani. Şimdi e, yıldızı Venüs olarak baktık ama o Venüs aynı zamanda e, deveydi biliyorsunuz, e, ya da e, güvercindi. E, neydi? E, hayatta, sanatta, güzelliğe, a, aşka ve paraya, yani bugünkü konumuzu alıyorum. E, yön veren bir e, yıldızdı bu. E, onun arkasındaki e, ay ise e, e, Arapçada şu harf Ra'dır. Ra harfi hilaldir aynı zamanda. Rabbin karşılığıdır. Rab ise vicdandır. Biraz önceki gö-, gö-, şey. O zaman ben bu olaya baktığımda kırmızı cenneti görüyorum. Kırmızı cennet. Ee, şeyin hali boğada.
Tanrısal boyutta Tanrı olarak gönderilmişler.
Kırmızı cenneti görüyorum.
Tanrı bilinciyle gönderilmişler.
Ee, Venüs boğadayken kırmızı cennetti.
Ben bir şey düşünüyorum.
Ee, terazideyken yeşil cennetti.
Acaba ne aramışsın? Kim?
Kırmızı cennet kırmızı üzerine insan olmak için vicdani melekelerimizi mutlaka kullanmamız gerekiyor.
Sor. Şimdi şey bitireceğim zaten. Herkesin çıkacak.
Sembolünü okuyorum. Sembol dilinde tabii. Yani ben e, astrolojik olarak değil, tamamen sembollere aktararak okuyorum bir. Şu hali bin dokuz yüz doksan dokuzda ben güneş tutulmasının yüzük hali olarak gördüm. Yani güneş önüne ay geldi, kapattı.
Hiç açıklama onu sana. Alır herhalde bir şey.
Fakat çıkarken yüzüğü oluşturdu.
Evet, çıkacağım.
Şu güneşin önündeki ay ve parlayan yüzük taşı halini gördüm.
Aslında şöyle bir şey de şimdi
Onun yorumu da başka.
tabii.
Canım benim, buyurun.
Şimdi e, sistemde, astrolojik sistemde baktığımız zaman ilahi üçgen açı kalıbı mevcut. Artı T kare açı kalıbı mevcut.
Hı.
E, Jüpiter, e, Uranüs, Plüton arasında bir T kare sert açılar diyoruz. Değişim ve dönüşümlerde yıkımlar, ani şok şaşırtıcı bir takım olaylar getiriyor. Bir de üçgen, ilahi üçgen açı kalıbımız var su burçlarında.
Hı.
Suyu e, tanrısallığın akışkan haline geçtiğimizi ifade ediyor. Artık biz su gibi arınacağız, durulanacağız ve e, E, suyun tanrısal akışkanlığıyla bütünleşeceğimizi ifade ediyor. E, bu sert açılar iki bin on altı yılına kadar devam edecek. iki bin on altı yılına kadar bir takım, e, zorluklar var. Her burcun değişik alanlarında. Dünya olarak, ülkeler olarak da öyle. Ama dünya iyileşiyor mu dersek evet, dünya iyileşmeye yönünde hareket ediyor. Bir de her şey çok hızlandı artık. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Onu da herkes bir farkında olsun. Ee, bunları söyleyebilirim.
Bir de şeyi soracağım. Su burçları nelerdir? <clears throat> Dernekte bunu konuşmuştuk. Balık,
Su burçları, e, Yengeç burcu, evet,
yengeç,
Akrep.
Akrep burcu ve Balık
Bir de
Balık.
burcu.
kova, hava mıdır?
Kova hava. Evet.
Aa.
Şöyle istersen
Aa ya ilk o
Aa, nereden karıştırıyorsunuz? Şimdi sembolü kovadan dökülen sudur ama
su burçları,
Tabii, tabii.
amforadan dökülen şaraptır aynı zamanda, ama o yüceliğin akıttığı bilgidir.
Doğru.
Ben kovayı nedense su burcu diye herhalde su
Şekilde olduğu gibi. Hava, hava.
Su taşınıyor da.
taşı.
yani su burçları daha çok duygusaldır, hassastır.
Yoksa hava civa alıyorlar.
Sular
Hava civa.
Düşünce, düşünce, ideal.
hassastır. Su grupları balıklar duygularıyla hareket ederler. Yengeçler aileye çok önem verirler ki yükselen de yengeç olduğu zaman kişinin doğum haritasında ben ona direkt söylerim. Maddesel amacın aile kurmak. Git aileni kur. Hani çünkü, e, o buraya ailevselliği deneyimlemeye gelmiştir. Hani yükselen için. Terazi yükselen de git evlen. Niye? Sen buraya ilişkileri deneyimlemeye geldin.
Yükselen aslan olursa ha.
Aynı zamanda evlilik müessesesine hizmetin var senin.
Başak, Başak yükselen. Başak yükselen.
Yükselen terazi olunca.
Yükselen Başak.
Ha, yükselen Başak.
<laughs> Balık yükselen Başak.
Benim aslan yükselenim.
Yükselenin aslan. Niye orada oturuyorsun? Senin burada olman lazım.
Evet, mesela.
İşte doğru.
Aa, yani.
Temmuz ayından sonra aslanlar ciddi bir çıkış yaşayacaklar. Şimdi onlar yeniden derlenip toparlanıyorlar.
Ha, nasıl hem
Ya tabii.
Kendi içlerinde.
nasıl?
Evet, bu hafta bir kırılma yaşadık, değil mi?
Koç
Evet,
ve balık.
Canım arkadaşım.
sen ciddi. Ay ay.
Koç ve balık.
Koç, balık.
Yükselen balık.
Hmm. Ee, hayatın her alanında bir değişimin içindesin zaten.
Hmm.
Bu değişim Temmuz ayına kadar çok hızlı devam edecek. Ha dersen ki hayatıma yeni bir şeyler alayım mı, seçeyim mi ya da sorumluluk gerektiren bu evlilik olabilir, yeni iş kurma.
Temmuz'u bekle.
Temmuz'u bekle derim. Çünkü yapacağın, kuracağın her neyse çok sağlıksız olacak.
Köpek de alma mesela.
Ya da fark edeceksin ya ben bunu istemiyormuşum, bu bana göre değilmiş diyebilirsin.
Bana köpek de alma.
Şu anda enerjiler yoğun.
Evet evet.
Bütün burçlar için geçerli aslında.
Hissediyorsun zaten bu yoğunluğu, evet.
Şöyle söyleyeyim, ben, e, mesela kitap hazırladım.
Bunu genel olarak söyledim.
Bir sürü kitap. <laughs> Herkes kitap çıkartıyor.
Ee, kitap hazırladım kendim. Ee, ruhsal boyutta anlatmaya çalıştım bir kitabımda bu geçiş sürecini. Biraz astrolojik olarak anlattım. Birkaç tane kitap. Ama bu kitapları çıkartmama kararı aldım.
Doğum tarihini ertelediniz.
Hı hı. Çıkartmama kararı aldım. Dedim ki bu kadar bilgi kirliliğinin içinde hiç gerek yok.
Hmm.
Çünkü benim o hazırladığım kitapların hepsi kanal bilgileri var içinde. Hani telepatik etkileşimden doğan, alınan bilgiler var bu sistemle
Onun için
Şimdi artık tabii.
alakalı. Ortada kaymasını istemedim ve iç sesimle hareket ettim. Bana iç sesim arada çığlık atar.
Evet, o çok güzel bir bilgi.
Çığlık atar yani.
Evet.
Ee, bekle dedi. Ben hep iç sesime güvendim. Onun için de çıkartmama kararı aldım. Çünkü zamanı değil. Her şeyin bir zamanı var aslında. Zaman konusuna da girersek biz insanlar zaman konusunu biraz farklı algılıyoruz. Zaman diye bir şey yok aslında. <laughs>
Zamanı biz yaratıyoruz.
Evet, zaman diye bir şey yok.
Biz yaratıyoruz zamanı.
Evet, kesinlikle katılıyorum buna.
Aynen. Şimdi bugün e, öz akışlarımızda hep gök çözümleyicilerinden söz edilir.
Yani konuşacak da o kadar çok şey yok.
Öz akışlarımızda gök çözümleyicileri ve astrologlardan söz edilir.
Evet, evet,
Son dönemde özellikle bir iki aydır hep astrologdan ve gök çözümlemelerinden söz edilmeye başlandı.
evet, evet.
Ee, ilginçtir. Burada sizin olmanız e, tesadüf değildir diye düşünüyorum.
Kesinlikle çok muhteşem.
Koç burcunda Uranüs var ve Uranüs kareleri var Plüton'la. Değişimde astrologları dinleyin aslında diyorlar. Bunu ben e,
Evet.
Evet, evet.
kendim astrolog olduğum için değil.
Aynen.
Hayır, doğru.
Yol haritanı belirlemek istiyorsan bir e, astrologtan ama profesyonel eğitim almış, matematik hesabını bilen astrolog.
Kesin olarak. Kesin. Evet, kesin olarak.
Burada mesela bugün içinde anlattığım birçok şeyde dağılma oldu, şu oldu, bu oldu falan ama ben bireysel danışmanlık anlamında söylüyorum.
Bugün
Bizler profesyonel hareket ediyoruz.
Tabii.
ama bugünün tarihi zaten çok özel olacağı belliydi.
Profesyonel danışmanlık almanız gerekiyor bu süreçte astrologlardan.
Tarihsel bize çok ciddi katılıyorum.
Çünkü onlar gökyüzünün yeryüzüne etkilerini görebiliyorlar ve senin hayatındaki etkilerini görebiliyor. Nereden geçiyorsun? Ne yapman gerekiyor?
Peki otokontrol mümkün mü?
Bittikten sonra işe yaramaz
Nasıl?
Otokontrol mümkün mü?
olmam
Yani bilincin e, açılımlarıyla yükselerek, geçirgenleşerek e, tüm bu etkileri aşıp geçmesi mümkün mü? Kendi e, burcunun etkilerini.
Mümkün.
Mümkün.
Mümkün. Nasıl mümkün?
Hı hı.
Gerçekten ruhsal bir varlık olduğunu idrak ettiği noktada yıldızlar ona selam verir, saygı duruşuna geçer, çekilir.
Hı.
Çünkü artık yaratıcı odur.
Evet. Artık kaderini de kendisi yazar.
İşte bu.
Yaratıcı
İşte günün
İşte
odur.
sözü.
burada
Ama yaratıcı olana kadar da burçlar, şey ona, planetler eşlik eder.
İşte günün sözü.
Onlar bizi yönetmiyor. Şey gibi, Ee, onu hep söylerim ben astrolog olarak.
kesin olarak.
Ha.
Hani burçlar oraya giriyor, buraya gidiyor, ne oluyor? Senin vereceğin tepki belirliyor.
Yani
Tabii ki.
O nereye gelirse gelsin sen olaya nasıl tepki veriyorsun?
Tabii ki.
Onun için her zaman yüksek iradenin diyorum ben.
Hakim olacaksın.
Yüksek iradedesiniz.
Arkadaşlar,
Sizi pardon, e, ta- e, destekleyecek bir cümle söyleyebilir miyim?
tabii buyurun, izin veriyorum. Ben moderatör olarak izin verdim. Buyur.
Yasin suresinde bu melekler için gök orduları tabiri kullanılır.
Bana bak, sırası var diyor. Temmuz'da diyor. Benim toplantılarım.
Melekler bizim ordularımızdır. Ama artık orduları indirici değilizdir.
Bak sen diyor, el sallıyorlar bana.
Gönderici değil. Neden? İşte biraz önce sözünü ettiği, sizler belli bir noktaya yükseldiğiniz zaman artık onlar
Çekiciyiz. Kesim alarak.
Bütünlendiğiniz zaman hepsiyle.
şey haline, tesir alanını kontrol altına
Bütün bu etkileri kontrol altına alabilirsiniz.
Aslında Güneş sistemimizde Mars'a kadar dünyevi planetler, Mars'tan sonra Jüpiter arasında asteroidler var.
alabiliyorsunuz.
Sonra takım yıldızları var ki kişisel haritalarımızda ben e, mesela sadece planetleri kullanmıyorum.
Astrolog'de de kullanmak lazım. Asteroidleri de kullanmak lazım.
Takım yıldızlarını da kullanıyoruz, asteroidleri de kullanıyoruz.
Evet.
Mesela ruh eşi diye bir şey var son zamanlarda.
Hep vardı ama yeni öğrendim.
İşte haritada onun ruh eşini görüyorsun, Juno. Juno hangi evinde kişinin ruhsal eşini bulacak mı, bulamayacak mı?
Hmm, anladım.
Ya da ruhsal olarak kime çekiliyor? Mesela orada hesap kitap işi çıktığında derim ki senin aslında ruh eşin elmanın yarısı aslan <coughs> diyelim gibi.
Hmm.
Ya da ikizler de diyebilirsin. Ee, evlilik mesela Celes gibi asteroidleri de kullanıyoruz. Ve takım yıldızlarını da kullanıyoruz.
Kullanılması lazım. Tabii.
Yani astroloji e, çok bir deniz, bir derya, bir başka bir şey yani.
Kesinlikle. Arkadaşlar, ben herkese teşekkür ediyorum. Bugün burada olan sizlere.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok renk kattınız, güç kattınız, enerji kattınız.
Biz teşekkür ederiz.
Arkadaşlar, her ayın artık dördüncü cumartesi günü toplanıyoruz burada.
Şubat'ın dördüncü cumartesi ne zamana geliyor biliyor musun?
Ne zamana?
Toplantı da değiştirelim şimdi.
Hep onu hesap edip durdum.
Ne zamana geliyor, ne
Ne zaman?
Ne bilmiyorum.
zamana ben de bileyim çünkü Şubat'ın sonunda.
Suyuna